Business Cup'tan herkese mutlu akşamlar. Günün sıradaki müsabakasında Faik Sönmez ile Amazon takımları karşı karşıya geliyor. İki takım sporcularına da başarı dileklerimizi. Savunma arkasına doğru müthiş bir top tekte indirdiler. Hakan çaprazdan vuruyor. Çerçeveyi bulmadı bu top. Ara pası doğru noktaya doğru. Şimdi Kenan, Kenan, Kenan atamadı. Kaybetti topu. Kerem. Kerem pasını aktardı. Top kaybı. Uzaklardan bir şut iki güzel. Caner kaleye doğru bir şut seken top Hakan. Özer, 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 Özer gidiyor topla. Durdurulamadı. Orta içeri doğru. Dışarı. Geçti rakibini, şutu çekti ve top. Emre. Orta saha bir kafa vuramıyor. Faik topu, Özer topu kontrolünü aldı. Bir kafa, top direğin yanı. Kaleye doğru bir şut, top direğin yanından.
Topu iyi ko- korudu. Caner. Caner'den top kaybı geldi Emre. Sol kanattaki boşluğu gördü. Şut direkten döndü top. Ali Çello kalesine dikkatli. Yerden bir pas şut. Ali Cello'dan döndü top. Aya ikinci şut. Arkadaşını gördü, kaleci dikkatli. Mehmet Ali. Topu kontrol edemedi. Aya. İlk rakibini geçti. Salih. Salih şutu ve gol! Topun başında. Salih arka direkte. Berkan da içeride. Caner görme.